Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün Nevşehir'de Hacı Bektaş Veli'nin vefatının yedi yüz elli birinci yıl dönümü nedeniyle düzenlenecek anma programına katılıyor. Erdoğan geçtiğimiz günlerde de Ankara'da Hüseyin Gazi Cemevi'ne giderek Muharrem iftarına katılmıştı. Bugünkü ziyaretle ilgili daha fazla bilgi alacağız. N T V ekibinden Celal Çamur karşımızda. Celal, Erdoğan'ın da katılacağı anma töreniyle ilgili hangi ayrıntılar var?
Erhan, sen de ifade ettin, yedi yüz elli birinci anma etkinlikleri, vefatının yedi yüz elli birinci yıl dönümü nedeniyle düzenlenecek anma etkinliklerini Kültür ve Turizm Bakanlığı organize ediyor. Bu yıl üçüncüsü düzenleniyor Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da ilk kez Hacı Bektaş'a gelecek olması nedeniyle bugünkü etkinlik biraz daha anlam kazanıyor, biraz daha önem kazanıyor. Ee, akşam saat on dokuzda programın başlamasını bekliyoruz. on dokuzdaki program e, meydanda olacak, kent meydanında olacak ve burada Cumhurbaşkanı Erdoğan vatandaşlara hitap edecek. Ama onun öncesinde Alevi Bektaşi dedelerinin akşam duası olacak. Program bu duayla başlayacak. Ardından ise Gülbank ve ikrar gösterisi gerçekleştirilecek. E, şehir meydanında kurulan dev sahnede sonrasında film gösterimi var. E, ve ardından da Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy kürsüye çıkacak, vatandaşlara hitap edecek. Sonrasında ise Cumhurbaşkanı Erdoğan kürsüye çıkarak vatandaşlara hitap etmesini bekliyoruz. Dediğimiz gibi ilk kez geliyor olması bugünkü etkinlikleri, bugünkü programı daha da anlamlı kılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz pazartesi günü hatırlanacağı gibi Ankara'da Hüseyin Gazi Cemevi'ni ziyaret etmişti. Bu ziyaret oldukça önemliydi. Muharrem iftarını yapmıştı. E, iki bin yedideki İstanbul'daki Cemevi ziyaretinden sonra bir ilki gerçekleştirmişti. Aslına bakılırsa Muharrem iftarını ilk kez bir cemevinde yapmıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Dolayısıyla üst üste hem Cemevi hem Alevi Bektaşi geleneğinin önemli noktalarından biri olan Hacı Bektaş'taki programa katılımı Erdoğan'ın önemli görüldü, önemli bir ayrıntı olarak karşımıza çıktı. Bugünkü programın on dokuzda başlamasını beklediğimizi söylemiştik. Geniş güvenlik önlemleri alınıyor, hiç şüphe yok ki bununla birlikte vatandaşların türbeyi ziyareti halihazırda devam ediyor. Akşam saatlerinde de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Hacı Bektaş Veli Türbesi'ni ziyaret etmesini bekliyoruz Erhan.